Herkese merhaba arkadaşlar. Antrenör videosu çekeceğim bugün sizlere. İzleneceğini düşünüyorum. Güzel video. Aslında bu video ikinci ya da üçüncü çekişimdi. Fakat iptal oldu. Olaylar oldu. Siz onları hiç karıştırmayın. Sessizce gideceğim. Bir tane falan balta varsa gene kârdayım. Çünkü balta baltadır yani, neden olmaz. Sesleri duymuyor. Pedal ne? Ha, küreğim var. Senin var. Döverim lan seni. Gel lan. Uhu, Vikingçe geliyor. Bir tanesinin canı yok, onu biliyorum. Aha. Bu taktiği her zombi yiyor ama zombi. Tam vuracağız kadar geriye kaçır. Mal. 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 <laughs> Bu 11'de 33 Mersin'e selamlar. Ulan adamlar canımı da emdiler ha. Vallahi hiç acımadılar. Arkadaşlar görüyorsunuz. Acımadılar, emdiler canımı. Nereden duydun dayı sen beni ya? Hemen geber bir dakika. Kafasına vurmaya özen gösterdim. Hop. Hop alırım bir gıdık. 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 Tamam geber. 11'de tamam içeri gireceğiz. Hepsini temizledik. Çok güzel temizledik hem de. Dayı sen de şöyle tamam bu ölmüş zaten. Şurada belki bir tabanca. Bir. Tabii oğlum. Reis. Biz sana bulaşmadık ama istersen neden sana vuramıyoruz reis? Bu yerdeki zombiler acayip bebek. Hayır! Kanama bıraktı. Kanama ilaç verin. İlaç. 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 Arkadaşlar Hakkı rahmet eylesin. Arkadaşlar buraya kadarmış demek ki. Maalesef öldük arkadaşlar. Şerefsiz zombi kanamı bıraktı. Aslında iyi ki de bıraktı. Zaten yer çok kötü ama muhtemelen ben yine böyle bir yerde doğacağım. Ama isterim ki çok açık bir yerde doğmak isterim yani. Aha. Ulan isteyince oluyormuş lan. Bir dakika. Şu yerde bir tane silahçı dükkanı var, onu biliyorum. Bu arkadan da basıyorum zaten bu mal sağır beni duymuyor. Bu arada oyunda arbalet vardı. Ben geçen gördüm.
Ve arbaletin arkadaşlar bence kötü yanı tek bir tane mermisi olması. Fakat iyi yanı tüm her bir tane oku sayılarca kez kullanabiliyorsunuz. Kötü yanı ise tek bir el ateş edip bir elde her seferinde şarjörü değiştirmeniz gerekiyor. Bu cidden acayip kötü bir şey arkadaşlar. Ve yerden toplamak da hoş. Mesela silahda ateş ediyorsun, ne güzel abi. Ateş ettim bitti. Mesela Allah'ım bana şuradan bir tane silah ver de şu zombinin bir içinden geç. Bir dakika. Silah ver. Ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım, ağzına sıçayım. Hayır. Zaten tabanca lazım. Ben öldürdük onu. Çok daha fazla ses yapmadan diğerleri ayaklanmasın abi. Bir tane silah ver lan. Silah ver. Oh, abi. Şakayı vallahi verdi sonunda, vallahi verdi. Değiştir abi şarjörü. Tamam. Mermilerimizi sayılı kullanacağız. Dikkatli kullanacağız. Şimdi bakın şurada Fire Station vardı. Oraya bir gireceğim. Ne? Are you kidding me? Ben az önceki adam full yumruk öldürdüm. Sen de yumruk öldürdün. Geber. Tamam. Bakın şu balta var ya, o baltadan bana da lazım abi. Basacağım. Orada net balta oluyor bir tane, biliyorum. Oraya ben çok kez girdim. Arkamdan bu enayi de kovalıyor dursun. Ver abi, balta ver bana. Allah'ın aşkına. Her seferinde burada balta oluyor. Her seferinde yok. Şimdi mi yok? Yumrukla öldüreyim ki lan ben seni. Ne oldu lan? Aa, Ace Flip geldi lan, bir dakika. Mermi geldi. Orada bakın bu tabancayı tuttum. Ya seviyorum da sevmiyorum. Bu orta işte. Ama bir dakika arkadaşlar. Mont aldık. Şimdi gel bakalım. Bunu koyalım. Şunu takalım. Şöyle ekmeği atalım. Güzel güzel. Üst kata çıkmayacağım. Hep gereksiz şeyler oluyor. Bir tane arabamız var. Çok güzel. Bunları direkt arabayla izleyeceğim muhtemelen. Aa, oğlum bir çok az şey var ya. Bir saniye. Şöyle size ezmek istiyorum. Tabii ben genellikle böyle arabaları şey için kullanıyorum. Zombileri ezmek için kullanıyorum. Baksanıza arkadaşlar. Ne kadar güzel değil mi? Bence gayet güzel yani.
Mesela. Bunlar tabii tek yiyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz. Benzinimiz bitmeden biraz daha adamları böyle biraz tokatlayalım. Şu evin arkasından da olur. Benzinimiz bol. Buluruz zaten. Şurada petrol vardır. Benzini bitmeden yakalarız. Bakalım. Gidelim. Tehlikeli alanlar var. Koyalım arkadaşlar buna kafayı daha vurmadan. Şöyle kıralım direksiyonumuzu. İstiyorum şu arkadaş. Yapıştıralım. Bir yandan da petrol için şöyle bir turlayalım şuraya. Gel arkadaşım. Çak. Şöyle bir geçmek istiyorum. Gel bakalım. Çak. Şu an onlara bakamayacağım. Fakat bir tane daha araba var. O da aklımızda bulunsun. Çak. Gel bakalım. Hepinize çakın, hepinize çakın, hepinize çakın. Arkadaşlar şöyle biraz geriye gideceğiz. Aman Allah'ım. Mermi bitti. Geber lan. Boş yapma. Ha bir dakika, bunlar şey. Bunlarda alev var. Bunlarda bir şeylik oluyor genelde. Ulan böyle. Buna hiç vurmaması lazım değil mi? Yani vurursa şöyle şeyler olmaz işte. Ya şimdi polis istasyonunda da bandaj, bir dakika. Yoktur değil mi? Aman Allah'ım. Normalde var ya burada arkadaşlar hiçbir bok çıkmaz. Var ya hiçbir bok çıkmaz yani. Anladınız mı? Ama şu an tıklım tıklım. Her bok var. Ve ben ölüyorum. Aslında bir dakika, ben şu an şehirdeyim lan. Ama 30 da canım var, enerjim de yok ki. Enerjim de yok, ihtimal yok. Çıkma ihtimali yok daha. Hadi lan gir içeri. Al, balta var, her bok var. Yok. Bak rahmeti bak. Hiçbir zaman ne zaman istemesen balta çıkıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz maşallah da var yani. 3 vuruşta da gebertiyor adamı. Çok güzel mesela. Ya ben öldüm ya tekrardan doğdurtturacağım muhtemelen. Ana. Ölmedim lan. Bir dakika, bir dakika. Dequip. Equip. Ya ben bu job'u istemiyorum ki arkadaşım. Bırak arkadaşım. Equip arkadaşım. Dur lan dur. Sığınak yere gidelim ve Z'ye basalım. Yoksa biz hakkı rahmetimize kavuşacağız. Bir dakika ya. Öyle koyayım mı? Ben de onu diyorum işte. Ama bize can lazım. Şimdi onların dikkatlerini dağıtmamız için drop. O bir dakika, neden drop diyoruz ya? Bizde refill şey var mı?
Yapayım. Tamam. Tamam. Yaptık. Nasıl bitti ama? Var daha işte yer mi kalmadı? Al abi yer senin. Yer senin niye olsun ya? Refill. Bir dakika. Ha, refillendi. Reload atayım bakayım. Şimdi bunu refilleyeyim. Arkadaşlar hiç baltayla girişmeyeceğiz. Tabancayla girişeceğiz. Ve bana acil bir tane bandaj lazım. Bandaj lazım bana. Baltamız da var. Kaç canlıyı aldım. Şurada bilmem bir şeydi. Ama şimdi buraya da bakmazsak çok büyük bir ayıp etmiş oluruz. Ve iyi ki de Allah'ımıza şükürler olsun ki bakmışız. Çünkü bir dropla zaten bir bokta yaradı yok. Oo. Bayağı silahçı oldum. Ne? Drop aga. Her boku droplarım. Tamam mı? Bak. Normalde var ya tabanca yerine şey olması lazım. Normalde aslında bunun mermisi yok mu ki? Hı, değil. Aynen. Normalde şey olacak arkadaşlar. Bu tabanca cepte duruyor. Yedekte. Yedekler kısmında. Bu şekilde durması lazım. Baltanın burada olması lazım. Çünkü bu baltalar yani mermi harcamak için adama iki tane vuruyorsun adam geberiyor. Yani tabiri caizse. Benim canım da yanmam bu ya. Güzel potansiyel. O işe yarıyor. Tabii benim şu an hayvanat gibi mermim var. Hatta şunları da refilleyelim. Tamam mı? Eğer tabii bak benim gibi böyle şarjör şarjör bol merminiz varsa balta kullanmayacaksınız. Mesela bakın arkadaşlar şu zombi acayip tehlikeli. Onu vurmam lazım. Anlıyor musunuz? Gebersene lan geber. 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 Tamam şu an oyundaki gibi benim de elim titriyor aynı şekilde. O an buranın sebebi çoğu mermi tutmadı ve onlar acayip dayanıklı. Şu banka bakacağım ama bunlar bana sıkıntı yaratabilir. O yüzden bir tane vuracağım. İkinciyi de vuracağım ya. Ben bir vurulmuyor ki abi. Sen gel. Tamam yok. Hayır. Hayır. Hayır.
Geberin. Geberin. Çok fazla mermi var. Hepinizi gebertirim. Ulan iki mermili de olmaz ki, sen bana tam mermi ver. Yok, bana tabanca da kesmeyeceğiz. Bandage ver bana, bandage. Aa, suspörsör. Suspörsör var, suspörsör var arkadaşlar. Cobra Side. Bir dakika arkadaşım. Ya repair mi ya bana ne ya? Sen bana bak kullandırsana bakayım. Bırak. Al bakayım. Ha yok. Bir dakika. Allah Allah. Ne bakayım? Ne zaman? Çok da boşu boşuna yer kaplıyorsun. Zaten benim de beze dolu sultan var. Burada daha ben yanlış bir şey mi bıraktım ya? Tamam yok. Bu beyaz basıkısını böyle alacağız. Tamam mı? İki mermisi hangisi var? İki mermisi o. 1911 Sport Shot Magazine ne? He, bunlar mı? Refille. Bunu da refilleyelim. Tamam mı? Hemen bitsin ama ooo, bir dakika ses yaptık. Bir saniye arkadaşlar. Nasıl da geliyorlar manyaklar. Bir dakika, bunlar beni bir köşeye sıkıştırırlar. İşte topuk atacağız. Hala canımız yok çünkü öyle bir canlıyız. Gebersene lan. Lan gebersene. Hard modu da açmadım. 4 mermiye geberiyor lan bir tanesi. Bir dakika, pizza yemek ya. Yemek fullersek, bir şey fullersek. Bir ihtimal. Bak tomatoymuş ya. Heal şey lazım. Heal sandım. Heal. Ulan bir de bozuk yemek yemeyelim. Hepten giderik. Neyse sıkıntı yok. Bre, ekip %100 diyor bak. Tertemiz. Değil mi abi? Sen bana şu tomatoları versen. Drop o zaman. 8 mi? Tamam biliyorum. Biliyorum bunu da. Tamam mı? Gömül mü? Ya bir çokolatı. Çokolatı göm gitsin ya. Heh. Cheese. Bunu da göm. 100 oldu ama daha fazla olsun. Bak azalıyor, görüyor musunuz çünkü? Böyle. Power source çökmüş. Şimdi Guns gene yenilenmiş arkadaşlar. Burada bir bokluk var. Sürekli yenileniyor. Ondan böyle silah zengin oluyorsunuz. Bakın görüyorsunuz. Ha yok, yenilenmemiş. Tamam. Benim aldığımdanmış. 6'da 6, 10'da 10. Full. Bir dakika. Şşt.
Bir saniye, bu can veriyordu galiba. Abi direkt bunu geçeceğim ya. Ne? Bir dakika bir dakika. Infection demek ki biz ya ne yüzü götür gitsin ya. Aha. Bir infection. Aa, mis. Biraz da oynayalım. Ondan sonra aa, bir dakika, çok güzel yerde durduk. Biraz daha çekeyim diyor. Ben biraz eğlencesini çekeceğim. Ciddisine çekmeyeceğim. Adamları Osmanlı tokadıyla tokatlayacağım ve oyunda inek varmış, onu öğrendik. Mesela hiç sessizce girişmeyeceğim arkadaşlar. Bir tek şu alevli var ya. Zombinin bug'ını çözdüm. O şekilde kolay bir şekilde. Buna ihtiyacım yok ama şu anlık dursun. Gelmeyin. Ya bir tek şundan tırsıyorum. Yoksa bunlar şerefsiz. Yumruk alırım yani. Hele bunu bir alayım mı ondan sonra. Hayır, drop ihtiyacım yok. Dayı sen gelmedin. Ha, şimdi onun ağzına sıçtım ya. 1.11 magazini diyor. Ben bir bitirip gezmiş ha, kötü. 1.11 magazini. İşte bu. Kaç mermi ki? 1.11 1911 magazini. Pick up magazine. Hop magazine. Tamam. Şimdi bak bu 1.11'ler var. Hepsi her boku rekorlayın. Tamam mı? Hepsi 7'ye bulsun. Ha doğru, artık bir canım yok ki. Tamam. Tak yapıştır. Koruyorsunuz. Ha, bir dakika. Bir tanesi köpek gibi koşuyor. Gelin lan buraya, hepinizi yumrukla gebertirim. Ne oldu lan ikiniz geberince hemen? Şu alevliden abi acı tırsıyorum ya. Gel lan buraya geç. Gel gel. Gel lan. Gelin gelin. He, gelsenize ya. Göt korkusu mu? Yavrum benim. Hop bir dakika sen ben bir dakika. Ne gelmiyorsunuz lan? Korkuyor musun? Oğlum tek yeşil şuradayım. Lag da olamaz ki. Hop. Hoppa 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 hoppa. Sağ yavrum. Bir sol, bak bir sağdan bir soldan. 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 Sen görüyor musunuz lan, böyle tokat manyağı yaparlar. Bekle, seni de yapacağım. Sen şimdi istiyorsun galiba. Hop, bir sağdan bir soldan. Oo, çok kolay gitti be. Çok fazla mermi yemiş. Vitamin, sprint. Ver lan sprint'i, kitleyeceğim onu.
Nereme taktım onu? Hiçbir yerime takmadım. Allah Allah. Nice. Alayım bakayım ben. Nasıl da kaçıyorlar arkadaşlar, görüyor musunuz? Tokat manyağıyla 2-3 tane adamı yok edince böyle kaçarlar tabii. Bakayım ne var bakayım içinde. Hoppa! Lık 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 lık. Götür. Pizza. Ama dayıcım bak şimdi sen bana gelmemen lazım. Bir sağdan bir soldan. Bir sağdan bir soldan. Bak kanam var. Şimdi zaten kapatacaktım zaten şimdi videoyu. Buna kanama götürüyor mu acaba? Hayır. İstici de vardır ya. Hem zaten yoksa da kapatırız videoyu en fazla. Ne olacak ki? Allah Allah. Biraz da zaten ekranımız kıpkırmızı olacak. Hala biraz daha olsun zamanımız var. Gidelim. Bak hatta 50'ye indik. Ay kardeşim. Benim sana hemen hızlı bir şekilde tokat manyağı yapmam lazım. Yüksek bir ihtimalle. Hop ver abi bunu lıkı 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 lıkı. Götürmüyorum ama can verdi. Ver abi bunu da belki bunda da can versin. Tamam mı? Zaman kazanırız. Bunu da ver abi sen. Ha, ne oldu hiç? Zaman kazanırız zaman zaman. Da zamanla da sıçayım biliyor musun ya? Zaten öldük de. Ekranımız daha fazla güzelleşti. İşte arkadaşlar bakın. Kesin vardır bakın burada. Buradakilere ben hemen hızlıca bir tokat manyağı yapıyorum. Ama enerjimiz yokmuş arkadaşlar bizim. Hiç söylemiyorum. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bunu beğenin, ben daha çok video atarım. Çok kolay çünkü. Görüyorsunuz, açıyorsunuz arabayı, kapatıyorsunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.